Bozkurt ve yine akabinde Milliyetçi Hareket Partisi Bünyan İlçe Başkanımız Sayın Tevfik Düzen ve yine Bünyan AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yıldıray Hakkı Koç Beyefendi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Evet, yürekten bir alkış alalım efendim. Evlatlarına hem ana hem baba olan koca yürekli anneler yeniden hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Yıldıray Başkan nereye? Olmaz, olmaz hocam. Ön tarafa bir yere oturturum, o utanır bak. Yıldıray Başkan. Utanır o, her zaman aynısını yapıyor. Beni üzüyor. Tevfik sen de otur. Cümleten selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Peygamber Efendimizin bir sözünü kendimize şiar edindik. Ne diyor Efendimiz? Diyor ki cennet anaların ayağının altındadır diyor. Yani Peygamber Efendimiz anaların ne kadar kutsal olduğunu ümmetine duyuruyor. Tabii ki bu vesileyle başta kendi annem olmak üzere rahmetli annem, tüm şehit ailelerimizi, annelerimizi ve tüm geçmiş annelerimizin mekanlarını cennet olsun diyorum. Rabbim rahmet eylesin, Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah.
Tabii ki de biz de Bünyan Belediye Başkanı olarak, belediye, Bünyan Belediyesi olarak Genel Başkanımızın bir sözü var. Diyor ki üretken olacaksınız diyor. Çalmayacaksınız, çırpmayacaksınız diyor. on beş gün önce yanındaydım. Bana dedi ki evladım şehit ailelerinin üzerinden dedi elini çekme dedi. Bir de sosyal olacaksınız diyor. Tabii. Elhamdülillah çok mutlu oldum. Bayağı da kalabalık. Emeğe geçen başta kızım olmak üzere Nagihan Hanım, AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanımız Feyza Hanım, hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizleri bir araya getirmişler. Bu vesileyle hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize Rabbim nice nice hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Tabii bu arada Suna Hanım'ın da, nerede Suna Hanım? Anneler Gününüz kutlu olsun Suna Hanım. Heh. Bak kayınvalidem var. Çok seviyorum. En az kendi annem kadar severim. Benim için kıymetli. Senin de anne, anneler günün kutlu olsun. Rabbim nice ömürler versin inşallah. Hoş geldiniz. Sağ olun. Değerli ablalarım, kardeşlerim. Ben Bünyan Belediye Başkanı olarak yedi gün yirmi dört saat emrinizdeyim sizin. Her zaman bana ulaşabilirsiniz. Herkeste benim telefonum var. Yavrularımız için, annelerimiz için, yani bayanları çok önemsiyorum. Şundan dolayı Bünyan'da asosyal bir yaşam ortamı var. Bir sosyalite yok. Ama Allah izin verirse Mayıs ayı sonu itibariyle yukarıdaki tesislerimizi açıyorum. Mükemmel tesislerimiz oluyor. Bünyan çok sosyalleşecek. Evinize sıkılmayacaksınız. Yavrularımız size de burada gezecekler, tozacaklar güven ortamı içerisinde. İnşallah mükemmel bir bünyan yapacağız. Turizme, turizme katkıda bulunacağız. Her zaman yirmi dört saat emrinizdeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rabbim yüce yüce ömürler nasip etsin inşallah. Ahmet Eşkin kardeşim de benim kardeşimdir. Ahmet Bey, Bünyan'ın ablalarımızı, bacılarımızı, analarımızı güzel bir eğlendir. Tamam mı? Sürpriz yaptınız.
Sürpriz ayarladık. Senden iki dakika burada durmanı istiyorum başkanım. Yapalım mı dediğimizi biraz önce? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yıldıray Başkanım, seni de alabilir miyiz? Sevinç Başkanım. Hani eller, eller.
Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklamamız imkansız. Hazır mıyız? Çocuklar bile biliyor. Çocuklar bile biliyor. Bünyan Selahattin Başkanı seviyor. Çocuklar bile biliyor. Seviliyoruz başkanım, çok şükür. Çok şükür.
Ben de Bünyan'ı çok seviyorum. Onur duyuyorum, şeref duyuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Eyvallah başkanım. Adımızı yan yana ağaçlara kazmışlar. Mahalle ağlıyorlar, duvarlara yazmışlar. Çocuklar bile biliyor. Hani unuttunuz mu? Çocuklar bile biliyor. Çocuklar bile biliyor. Bünyan Selahattin Başkanı seviyor. Çocuklar bile biliyor, biliyor. Bünyan Selahattin Başkanı seviyor.
Evet, değerli konuklar, değerli misafirler, Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin Beyefendi'ye katılımlarından dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Ve yine Milliyetçi Hareket Partisi Bünyan İlçe Başkanımız